Evet arkadaşlar, şu an Marmaris'teyiz. Marmaris'te RC teknemizde güzel bir şov yapacağız. Evet arkadaşlar, RC teknemizi son sürat üzerimize doğru geliyor. RC teknemiz şu an yanaştı. Devam ediyoruz. Tadını çıkaralım beraber. Pili bitmek üzere galiba. Güzel ama değil mi?
Mükemmel.
Çok keyifli. Hemen yanaştırıyoruz. Evet arkadaşlar, Marmaris'te RC teknemizi, sürat teknemizi güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde kullandık. Artık gemimizi limana doğru yanaştıralım.